GTA maceralarından herkese merhaba. Bu videoda GTA San Andreas'ta paramızı eksiye düşüreceğiz. Ve paramızı eksiye düşürdükten sonra biliyorsunuz mafyalar telefonla bizi arıyordu ve bir süre sonra eğer borcumuzu ödemezsek bize saldırmaya geliyorlardı. Şimdi bu videoda mafyalar bizi aradığı zaman telefonlarını açmayacağız. Telefonlarına cevap vermeyeceğiz. Bakalım telefonlarını açmadığımız zaman nasıl bir tepkiyle karşılaşacağız? Bunu merak ediyorum, gerçekten sizlerle birlikte denemek istiyorum. Ve ayrıca bir yorum gelmişti. Yorumu bulabilirsem ekrana koyarım. Yorumda diyordu ki mafyalar bize saldırmaya geldiği zaman eğer borcumuzu ödersek ne olur, bunu dener misin diye bir yorum gelmişti sanırım. Bu videonun sonlarına doğru onu da deneyeceğiz. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi isterseniz hemen başlayalım. İlk olarak paramızı eksiye bir düşürelim. Şuradan Player Options'tan paramızı eksiye düşürmeye başlayalım. Şuradan eksi 100 milyon dolara basıyorum. Şimdi bastığım zaman paramız azalmaya başlayacak. Hazırsanız basıyorum ve bastım bakalım. Şimdi paramız eksiye düşmeye başlayacak ama daha eksiye düşmedi. Buna rağmen telefonumuz çalmaya başladı gördüğünüz gibi. Ama dediğim gibi bu telefona cevap vermeyeceğiz. Telefona cevap vermediğimiz zaman ne olacağını göreceğiz bu videoda. Hatta şöyle aşağı inelim. Burada niye duruyorsak şöyle aşağıda bekleyelim. Etrafta gelen giden var mı diye bir bakalım. Bu arada hala telefonumuz çalmaya devam ediyor. Bekleyelim bakalım neler olacağını hep birlikte görelim. Evet, telefonumuz sustu, artık çalmıyor. Bakalım neler olacak. Telefonu açmadık şu an. Mafyalar bize sinirlenmiş olabilirler. Gerçek hayatta olsa böyle olması lazım tabi. Ama oyunda öyle bir mekanik var mı, öyle bir mantık var mı bilmiyorum orasını. Artık onu da deneyip göreceğiz. Hatta şöyle yapalım. Oyunu biraz hızlandıralım. Böyle beklemekle uğraşmayalım. Beklemeyelim o kadar uzun süre. Hemen şuradan oyunun hızını maksimum yapalım bakalım. Maksimum yaptık. Etrafta insanlar koşuşturuyor. Arada sırada böyle olaylar yaşanabiliyor burada. Alıştığımız şeyler. Şimdi yine telefonum çalıyor ve yine telefona cevap vermeyeceğim. Bakalım nereye kadar gidecek? Acaba kaç kez daha telefonumuz çalacak? Ve en sonunda artık telefona cevap vermediğimiz için bir şeyler olacak mı? Bir olay yaşanacak mı? Göreceğiz onu. Şu an etrafa bakıyorum ama gelen giden yok. Telefonumuz çalmaya devam ediyor. Evet, bir kez daha telefonumuz çalmaya başladı. Üçüncü kez çalıyor bu arada. Ve hala paramız da düşmeye devam ediyor. Borcumuz artmaya devam ediyor. Tek tek sayıyorum kaç kez çaldı telefon diye. Acaba kaçıncı da artık gelecekler veya gelecekler mi ondan da emin değilim. Belki sürekli telefon çalmaya devam edecek bu şekilde. Telefona cevap verene kadar telefon hiç susmaya da bilir. Öyle bir olay da yaşanabilir. Orasını bilmiyorum ama bekleyebildiğim kadar beklemeyi düşünüyorum. Ve dördüncü kez çalıyor. Dördüncü kez de cevap vermeyeceğiz telefona. Telefon bu şekilde sürekli çalıyor, yani hiç aralıksız. Aralık dediğimde bir 5-10 saniye kadar bir aralık oluyor sadece. Onun dışında telefon hiç susmuyor diyebilirim. Ve oyun demek istiyor ki şu telefonu açman lazım. Önemli bir olay var demek istiyor oyun. Bakalım 5.'ye çalacak mı? Onu da bir görelim. Şu an bekliyoruz bakalım. Etrafa da bir bakalım. Gelen giden var mı diye. Evet, 5.'ye de çalıyor telefon. 5.'ye de cevap vermeyeceğim.
Şöyle bir 10, 15 belki de 20 kez beklemeyi düşünüyorum. O kadar fazla denedikten sonra, bekledikten sonra bir şey olmuyorsa muhtemelen daha da bir şey olmaz diyeceğim ve telefonu açacağım ve o yorumda söylenilen olayı denemeye çalışacağım bakalım. O zaman da ne olacağını merak ediyorum. Ve şu an 10. çalma gelecek sanırım. 10. kez çalacak telefon ve evet, dediğim gibi 10. oldu bu sefer. 10 defadır telefon çalıyor ve herhangi bir olay yaşanmadı şu ana kadar. Tabi insanlar koşuşturuyor, onu kastetmiyorum. Mafyalar konusunda herhangi bir olay yaşanmadı. Ama biraz daha beklemeyi düşünüyorum. En azından bir 13, 14, belki 15, o kadar daha bir bekleyelim. Eğer bir şey olmazsa demek oluyor ki artık telefonu açmamız gerekiyor. Oyun telefonu açmamızı istiyor demek oluyor. Zaten sürekli telefon çaldığı için bu telefonu açmadan oyununuzu oynayamazsınız. Sürekli rahatsız olursunuz. Sanırım öyle bir sistem yapmışlar bu oyuna. Ama yine de o kadar bekledik, biraz daha bekleyelim diyorum. Biraz daha bekleyeceğim o yüzden ben. Ve 14. kez telefon çaldı. Muhtemelen 15. de çalacaktır. Çünkü 14 tane çaldıysa 15. de neden olmasın? Dediğim gibi 15. de çalmaya başladı. Demek oluyor ki bu da oyunda herhangi bir şey olmuyor telefonu açmadığımız zaman. Yani oyun diyor ki illaki bu telefonu açacaksın. O yüzden biz de oyunun dediğini yapalım ve telefona cevap verelim. Bakalım ne diyormuş.
Hey, Mr. Johnson, just a friendly reminder that you owe me money. Don't be a stranger.
Duyduğunuz gibi mafyalar bizi aramış ve borcunu öde diyor CJ'ye. Şimdi tabii biz borcumuzu ödemeyeceğiz. Mafyalar bize gelecek, saldırmaya gelecekler. Ve saldırmaya geldikleri zaman hemen şu trainer'ı kullanarak, daha doğrusu şunu kullanarak paramızı yükselteceğiz ve borcumuz ödendiği zaman acaba ne olacak bunu göreceğiz. Şimdi mafyaların gelmesini bekleyelim. Hatta oyunu biraz daha hızlandıralım. Yine beklemekle uğraşmayalım o kadar. Ve bir kez daha telefonumuz çalmaya başladı. Acaba bunu açmazsak ne olur? Bunu merak ediyorum. Bu sefer telefonu açmayacağım. Yine aynı şekilde bu telefona da cevap vermeyi düşünmüyorum. Eğer bir kez daha çalarsa cevap vereceğim ama bu sefer. Bakalım bir kez daha çalacak mı? Çalarsa açacağım telefonu. Evet, bir kez daha çalıyor. Demek ki bu da zorunlu olarak açılması gereken bir telefonmuş. O zaman bunu da açalım. Hemen şöyle bir konuşsun.
Carl Johnson, you should have listened to me and paid your debt.
Oyunun hızını normale çevirdim. Her an bir şey olabilir çünkü. Bakalım etrafa. Her an gelebilirler. Dikkat etmek lazım. Zaten ölümsüzlük açık. Ölmeyiz de o konuda sıkıntı olmaz da. Yine de etrafımıza bakmaktan zarar gelmez. Şöyle bir bakınıyoruz etrafa. Şöyle biraz daha hızlandırsak oyunu. Beklememiş oluruz hem. Evet, mafyalar geldi şu an gördüğünüz gibi. Şu oyunun hızını normale çevirelim. Gördüğünüz gibi mafyalar bizi ateş etmeye başladı. Şimdi borcumuzu ödeyeceğiz. Bakalım borcumuzu ödediğimiz an bizi ateş etmeyi kesecekler mi? Hemen şöyle yanlış trainer'ı açtım. Şunu açacaktım. Şuradan borcumuzu bir ödeyelim.
Ve borcumuzu ödediğimiz an gördüğünüz gibi ateş etmeyi kestiler. Şu an boş boş bekliyorlar. Bildiğiniz şu an hiçbir şey olmamış gibi, yaptıklarından utanmışlar gibi bir halleri var. Böyle dondular, bu şekilde takılı kaldılar. Ve bir yere de gitmiyorlar. Şu an sabit oldukları yerde duruyorlar. Acaba birine yumruk atsam tekrar ateş etmeye devam ederler mi? Bir deneyelim bakalım. Şuna bir yumruk atayım mesela. Evet, buna yumruk attığım zaman bu ateş etmeye başladı ama bunlar yine bu şekilde donup kaldılar. Şunu bir öldürmek istiyorum. Sürekli ateş etti, sinir etti beni. Dur. Şunu bir yok edelim. Bakalım. Bunu öldürdüm şimdi. Mesela bu adam hala burada bekleyecek mi arkadaşını öldürmeme rağmen? Bakalım. Evet. Hiçbir tepki vermiyor şu an. Ve bu sorunun da cevabını öğrenmiş olduk. Demek ki borcumuzu ödersek ödediğimiz zaman bize ateş etmeyi kesiyorlar. Ve ateş etmeyi kestikleri zaman herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Bunu da öğrenmiş olduk sizlerle birlikte. Ve videomuz buraya kadardı. Telefona cevap vermediğim zaman çok bir şey olmadı ama en azından bu borcumuzu ödersek bize ateş etmeyi kesiyorlar mı diye öğrenmiş olduk. Gerçekten de ateş etmeyi bırakıyorlarmış. Hatta buga geliyorlar, bu şekilde donup kalıyorlar. Şimdi şunu da bir kez öldürmek istiyorum videoyu bitirmeden. Şöyle bir ateş etsem. Evet, bu adam da ateş etmeye başlıyor. İşte bu şekildeydi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka macerada görüşmek üzere. Hoşçakalın.